Fenerbahçe'nin olağan seçimli genel kurul toplantısına tek aday olarak giren Aziz Yıldırım'ın bir kez daha başkan seçilmesinin ardından gözler yeni yönetim kuruluna çevrildi. Bir önceki yönetimden Ali Koç, Nihat Özdemir, Murat Özaydınlı, Cihan Kamer, Vedat Olcay ve Serhat Çeçen gibi isimlerin yer almadığı yeni yönetim kurulu listesinde görev dağılımı da yapıldı. Pazartesi günü mazbatasını alacak olan Sarı Lacivertli yönetimde Abdullah Kiğılı, başkan vekili olarak görev yapacak. Ali Yıldırım As Başkan, Şekip Mosturoğlu As Başkan, Ender Alkaya Genel Sekreter ve Tahir Perek ise mali işlerden sorumlu olacak. Ali Yıldırım'ın aktif olarak birinci adam şeklinde görev yapacağı yönetim kurulunda tüm transfer işlemleri de Yıldırım'ın onayından geçecek. Pazartesi günü yapılacak olan mazbata töreninin ardından direkt olarak transfer çalışmalarına başlayacak olan ve teknik direktör Aykut Kocaman'la bir araya gelecek olan Sarı Lacivertli yönetim, önümüzdeki süreçte yaşanabilecek tüm gelişmeleri göz önüne alarak alternatif transfer planlarını belirleyecek. Aykut Kocaman'la yapacağı görüşmenin ardından transfer çalışmalarına hız verecek olan Sarı Lacivertli yönetim, Nijeryalı Yobo, İsviçreli Ziegler ve Emre Belözoğlu konusundaki kesin kararını Kocaman'dan gelecek olan rapora göre belirleyecek.